Safiye Soyman kendini rezil etti. Oğlunun ölümü sonrası yaptığı herkesi şok ederken sana yazıklar olsun, bunu neden yaptın dediler. Oğlunu toprağa defnedeli daha bir hafta olmuştu. Sahnelere geri dönen ünlü sanatçı topa tutulurken yaptığı açıklama herkesi şok etti. Para bu kadar önemli miydi denilirken sosyal medya hesabından paylaşım yapan Safiye Soyman'a tepkiler çığ gibi büyümeye başladı. Geçtiğimiz günlerde maalesef yirmi yedi yıldır yatağa bağlı evladını kaybeden Safiye Soyman, "Allah'ım dayanamıyorum, evlat acısı ne de zormuş, ben bu acıya nasıl dayanırım" demişti. Oğlunu daha kaybedeli on gün bile olmamıştı ama Safiye Soyman'ın yaptıkları görenleri şaşkına çevirdi. Başarılı sunucu Safiye Soyman bilindiği üzere oğlu vefat etmeden önce Dünya Güzellerin programında yarışıyordu. Oğlunun tedavisi ve kendi geçimini sağlamak için gece gündüz demeden çalışan, işine aşık olan güzel oyuncu sanata hem hayranlık duyduğu için hem de geçimini sağlamak için buna mecburdu. Yaklaşık yirmi yedi yıl önce yabancı bir virüs kaparak hayatının geri kalan kısmını yatağa bağlı olarak geçiren Harun Akaröz neredeyse bir ölüden farkı yoktu. Safiye Soyman'ın ilk ve tek çocuğu olan Harun'u kucağına aldığında henüz on dört yaşındaydı. Anneliği ben onunla tattım diyen oyuncu çocuğu rahat etsin diye köye ev yaptırmıştı. Boşta kalan günlerini Harun Akaröz'ün yanında geçiren sanatçı maalesef evlat acısıyla sarsılmıştı. Mecburen acısını bir yana bırakan Safiye Soyman dün akşam ekran karşısına geçerek sosyal medya hesabından ilk paylaşımını yaptı. Hayranlarına seslenen oyuncu, evlat acısı çok zor ama ben kazancımı sahnelerden kazanıyorum. Konsere çıkmak zorundayım. Beni sevenler beni anlar. Ben gücümü sevdiklerimden alıyorum. Harun'um da beni bir yerden izliyor. O da böyle yapmamı isterdi. Ben elimden geldiği kadar Harun'uma en iyi şekilde baktım. Herhangi bir vicdan azabım yok. Beni anlamanızı bekliyorum diye paylaşım yapan Safiye Soyman'a kısa sürede binlerce yorum geldi. Topa tutulan Safiye Soyman için nasıl olur da bu kadar çabuk sahnelere geri döner? Hiç parası yok mu?